Yıllardır deneyimli personeliyle başarılı organizasyonlar yapan Torlak Turizm bir umre programıyla daha vatandaşları kutsal topraklara götürdü. Kutsal topraklara gidecek olan umrecilerin heyecanı görülmeye değerdi.
Allah'ın izniyle Umre ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Bizim için çok duygusal bir an. Dua isteyenlere dua edeceğiz. Peygamber Efendimiz'e selam gönderenlere selamını ileteceğiz. İnşallah Allah kabul eder bizim için. Çok teşekkür ederiz.
Şu an itibariyle Umre ziyaretimiz başlamış durumda. Allah'ın izniyle umremizi gerçekleştireceğiz. Bize iletilen selamları yerine ulaştıracağız. Allah hakkımızda hayırlı etsin.
Ya bu anlatılacak bir duygu değil. Bunu ancak ne kadar anlatılsa da bunu yaşamak çok farklı bir duygu. Yani hep anlatırlardı ama şurada şu hissi hiçbir anlatmayla yaşayamadım. Hani burada o hissi yaşamaya başladım. Allah'ıma çok şükürler, hamdolsun olsun ki bunu yaşadım. İlla ki oraya gittiğim zaman daha da farklı, güzel duygularla yaşayacağız. Hani burada bile bunu hissetmek çok farklı bir şey. Allah bu yolculuğa hizmet edenlerden Allah razı olsun diyorum.
Ben ilk kez gidiyorum bu sene. Nasip bu seneydi. Farklı bir heyecan içerisindeyiz. Güzel bir grup hocamız var. Güzel de bir firmayla nasip oldu gitmek. Allah herkese nasip etsin.
Bize de işte bu sene nasip oldu. 10 sene oldu hacı yazıları çıkmadı dedik, bu sene ani kararla Umre yolculuğuna hazırlandık. Herkese Allah nasip etsin.
Yolculuk öncesi konuşan Torlak Turizm temsilcilerinden Mustafa Tavus seyahatle ilgili bilgi verdi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hazırlık, bu yolculuk böyle kelamlarla anlatılacak değil, ancak yaşamakla olur. Allah herkese nasip eylesin. Torlak Turizm şemsiyesi altında elhamdülillah yolculuğa çıkıyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz.
Rize'deki uğurlama törenine umrecilerin aileleri de katıldı. Onlar da en az sevdikleri kadar heyecanlıydı.
Mustafa Tavus hocamla dördüncü kez Umre'ye gidişim. Hepimize hayırlı olsun. Umremiz kabul olsun.
Mutluyum, heyecanlıyım. Çok mutluydum. Buraya gelmeyi zaten istiyordum. Heyecanlıyım, stresliyim işte, ne bileyim.
Çok mutluyum. İlk defa gidiyorum. Allah sebep olanlardan razı olsun. Allah herkesi nasip etsin buraya.
Çok heyecanlıyız. Allah herkese nasip etsin.
Ne diyeyim, çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Hepsine Allah nasip etsin.
İlk defa Torlak Turizm'le yolculuk yapacağım. Tabii ekibini tanıyoruz. İnşallah Rabbim mahcup eylemez.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Nasip eyledi. Evine misafir olmaya gidiyoruz. Rabbim niyetlerimizi kabul eylesin.
Allah nasip etti. Tekrar tekrar Umre'ye gitmeye nasip oldu. O ilk ki heyecan gibi heyecanımız vardır. İnşallah orada huzur ve huşu içerisinde ibadetlerimizi yaparız.
Rize'den Cidde'ye hareket eden umreciler 5 Şubat Pazartesi günü Medine'den Rize'ye dönüş yapacaklar.
Bölge gündemini gün içi ve 18.30 ana haber bülteninden, çaytvhaber.com'dan, Çay TV Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay TV Haber WhatsApp ihbar hattı 0553 893 44 53.